Gençlerimiz, herkesin de bir telefon, P U B G bilmem Counter Strike. Geçen yine böyle konuştuk, dedik hocam anlatacak başka bir şey bulamadın mı camide P U B G bilmem Counter Strike anlatıyorsun. Ama bak sizin bilmediğiniz belki bazı şeyler var. Mesela şu P U B G dediğiniz oyunda bir şey var. Firavun'a gidiyorsun, tamam mı? Firavun heykeline secde ediyorsun, sana sandık açıyor. Bak bunu bilen çocuklar, genç kardeşlerimiz bilir yani. Ona böyle tapıyorsun. Bak on iki on üç yaşında çocuğa öğretilen şeyleri anlatıyorum cemaat yani. Ben şu anda şu camide bir kişiye Kur'an öğretemiyorum ya. Bir tane talebe yok, bir tane. Allah bizi affetsin yani. Ama elin gavuru Mısır'ın Firavun'una, putuna çocuğunu, senin çocuğunu, benim çocuğumu taptırıp oradan kutu açıp ve para kazanıyor bu işten ya. Bir milyon kişi aynı anda oynuyor şu oyunu. Bak dünyada bir milyon kişi ya milyar dolarları geçtim yani. Bir ülke bütçesi kadar para kazanıyorlar adam. Kimden kazanıyor? Senin benim çocuğumdan kazanıyor. İşte o yüzden bazı şeyleri güncellemek lazım. Kafamızı bazı şeyleri öyle yani tamam Instagram'dan, Facebook'tan bir şeyleri böyle güzel ilahileri, Kur'anları dinliyoruz, sohbetleri dinliyoruz ama bir de bu benim yanımda bir oğlan var çocuk mesela, o da